Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hollow Knight oynuyoruz. Allah! Neyse, e, bugün Hollow Knight'ta ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Colosseum of Fools'taki üç trial'da yapma, yapmayı deneyeceğim. İnşallah yaparız. Uzun süredir onların hiçbirini denemiyorum. Şimdi Hollow Knight bende bayağıdır vardı. Hatta Pantheon beşi falan deniyordum birkaç zamandır ama olmadı. Yani Absolute Radiance'a kadar gelebiliyorum ama işte o olmuyor. <laughs> Neyse, onu da yaparsak bir ara videosu gelir. Ee, şimdi bakalım ilkini deneyelim. Bu yani üçüncü çok zordu diye hatırlıyorum ama diğerleri kolaydı. Hadi bakayım, hayırlısı. Şimdi bu ilki, evet tabi bana beleş adamlar yolluyor. Bunlar da gerizekalı oldukları için bloklamıyorlar. Kalkan, evet, iki kere blokladı. <laughs> Bir saniye. Allah. Şöyle yenileyelim. Ha bir de normal düşmanların zorlu halleri geliyor işte Kolezyum'da. Mesela bunların normalde mavi ama kırmızı halleri var. Bakın morumsu böyle, kırmızı değil de Allah. Bunların daha çok canı var. Ama bizi etkilemez çünkü Nail'ımız max seviye. Ha bir tane daha varmış. O kaç tane var? İşte ilki sıkıcı geçecek ama sonuncusundan çok umutluyum, hani o hiç sıkmayacağına eminim. Zaten bayağı zor. O tek yedi. Hadi bakayım. Aa, üç yiyorlar lan, tamam. Spam at direkt. <laughs> E. Ay. Oyundaki en sinir bozucu düşman diyorlar bunlara ama ne bileyim. Hani bundan daha sinir bozucusu vardır belki, bir saniye. Vardır belki. Ama bilmiyorum yani. Aslında bayağı zorlular ama Silksong'da daha çok sinir bozanları var bunların, böyle yeşil sinek gibi bir şeyler var. Sivrisineğe benziyorlar. Zaten sivrisinek gerçek hayatta da Allah'ın belası bir şey. Oyunda daha kötü ama. Aa, kafa attım. Kaç yer büyüden? bir, iki, üç, yedi. E. Ha, ortası gitti. Şimdi ne olacak? He, siz. Ay ay, görmedim. Jumpscare. O elemanlardan daha güçlü la bunlar. O fool mu aptal mı ne? Onlar daha güçlü yani. Ay, onlar daha güçsüz bu şeylerden, yuvarlananlardan, neyse. Lan sen ne alaka? Bu boss değil mi oğlum? Neyse yaparız. Şöyle. Aa, öldü.
Bu boss değil miydi? Nasıl öldü lan? Neyse bir dakika, inşallah kayıttayımdır. Heh, kayıttaymışım, tamam. Güzel. İşte bunların daha obez hali var. Yani bunlardan daha obez olan bir mavili bir şey var. Onu ne zaman görürüz bilmiyorum. Oho, sen ekran dışına çıktın kardeş. Gel hadi gel. Bunlar bizim priority'miz olmalı. İngilizcem çok güzel. Priority. Abi ilk harbi kötüymüş ya. Sadece üçüncüsü ne özel bir video mu yapsaydım acaba? Gel gel. Öyle mal mal hasar yiyoruz ama yani sonuncuda, o üçüncüde böyle bir şansımız olmayacak. Neyse. Şimdi kim geliyor? He, siz şey, şerefsizler. He, bunlar ölünce böyle bir e, olayları var. Ölmeden önce de böyle sıçıyorlar, bir şey yapıyorlar. Tükürüyorlar mı artık, damlatıyorlar. İki, ikisi de kötü oldu neyse. <clears throat> Lan bu, lan budan boss değil mi neyse. Oğlum bu saldırı yapmıyor mu lan? He, yapıyormuş. He. Artık Pantheon'da göre göre hani şaşırıyorum bunlar niye burada? Aa, para. Aa doğru, biz Zot, Zot geliyordu normalde sonda da hani tabii şey olduğu için gelmedi. Zot'u önceden, önceden yendiğimiz için gelmedi. İyi güzel, ilki bitti. İkincide sıra. Dur, bunun adı neydi? Ee, Warrior, savaşçı. Bu ne? Conquer. Conquest. Neyse. Girelim. Ee, ne oldu lan? Yüklenme şey değişiyor bak burada. Şu arkadaki elemana Black Wyrm diyorlar ama hiçbir fikrim yok artık lore hakkında ve bunlar ikincide geliyormuş. Ay bunların çok canı var. Ha! Seslere bak. Ha! Oğlum bunları unutmuşum diyeceğim de hepsi tek yiyor bunların. Şimdi ne? He. Bu da hani şey, normal düşmanlığın zırhlı hali işte. Hani çok bir farkı yok. Hadi bakayım. Şimdi arkadaki adamlar kimi destekliyor acaba, seyirciler hani kime tezahürat yapıyor? Bana mı yoksa bana gelen otuz bin kişiye mi? Mesela ben olsam hani o uçan sineğe desteklemem yani. Mesela bunları da desteklemem.
Bende Sharp Shadow var mıydı? Varmış. Var mıydı değil, takılı mıydı? On ne yaptı lan, havada takla attı. Neyse dur. Canımız azalmış bir saniye, ne ara oldu la o kadar şey. Ee, şöyle. O ölmedi mi lan? Ölmemiş. Yukarıda tükürmeye devam ediyor. Şöyle. Hadi bakayım. Allah. Aa mal. Harbi diyorum aptal. Aa, Allah. Bunlar bir taktiği vardı ya. <clears throat> Heh böyle. Şöyle cam basalım. Hasarsız mı denesek ya da neyse boşver. Ana minnoş. Bunlar çok tatlı lan. De kardeşim tatlı dedik. Bokunu çıkardım. Bu ne oğlum? otuz tane. Gerçi öldüler la. Allah. Bu daha tatlı ama bu daha tontiş. Lan ne oluyor? Hayda. Bu ne oğlum? Hadi bir tane daha. Tamam. Çok e, saçma sapan konuşuyor olabilirim ama hani benim de videoyu doldurmam lazım böyle şeylerle. Ve sen ne yapıyorsun? He doğru, pardon, unutmuşum. Öldü. Aa, Dream Nail deneyelim, dur dur. Sen, sen öl, sen sana yapamayız onu. Şu, şu ölsün. You cannot harm me. He mal. Öyle çok özgün. I'll crush it into the dirt. Bana it diyor. Köpek diyor bana. Şerefsiz. Dayı be bekle dayı bir saniye. Sen ne diyorsun? Şu sineğin ne dediğini merak et. Bir saniye. I am the strongest. Bak benmişim strongest. İşte bu yüzden özgüveniniz yüksek olsun ama çok da yüksek olmasın. Böyle üç yiyebilirsiniz yani veletten. Baksana adamın iki yarısı kadarım, adama öldürüyorum yine de. İşte boy her şey değildir şu dünyada. Evet ben e, akıl her şeydir ama böyle salak olmayın. Mesela buranın adı ne? Ee, Colosseum of Fools. Yani buraya girmek için aptal olmanız gerekiyor. Bende de o kadar aptallık olmasa böyle şeyler yapmam mesela. Ben orada altı kere vurdu bize. altı değil dörtmüş. Yok beşmiş, sayamıyorum. Dayı bekle bir saniye lütfen. Hanımlar bir saniye.
We are woman, we are free yaptılar ama olamadılar. Bu sinek erkek mi kız mı şimdi, bir dakika. Ne oluyor lan? Lan bunlar ne? <laughs> Dört gözleri var. Da hava olsun diye dört tane delik yapmışlar maske. Lan bu ne, bir anda yüz tane geldi. Allah, bir dakika. Ben de abi bir saniye bir saniye. <laughs> Silksong'da duruyordu oyun şeylere bakarken. Tam şey yokmuş. Adını unuttum. Şu büyüyü büyüten ve hasarını arttıran şey Charm'ına e, Shaman Stone he. O var mı diye baktım da yokmuş, bir saniye. Hadi cambaz hadi. Lan bunlar ne? He dur, tamam normal bu, tamam normal. Oğlum çok hızlı öldü lan. Pantheon'da canı fazla mı acaba? Çünkü bayağı vuruyorum Pantheon'da hani. Bir dakika, şey Sharp Shadow'u öldüreceğim. Öldüremedim. Hadi bir vuruş canı var. iki, üç, dört, beş. beş vuruşmuş. Bitmedi değil mi, daha var? Yokmuş. Neyse. Para, para. Fıçı fıçı piş. Oo, buradan para kasılıyor lan, neyse. Şimdi geldik asıl eğlenceye. Ee, kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş, neyse. Hadi bakayım. Bu hem çok uzun hem e, çok şey zor. Ama bize çakmaz. Neyse hadi bakayım. <clears throat> Çok mal mal konuşuyorum. Neyse. Şşş, bekle bekle yavaş. Ya yine mi sen? Lan bir bekleyin oğlum. Lan canım full değilmiş benim. Hı? Beyler bir saniye. Hanımlar daha doğrusu, beyler değil. Asıl sıkıntı sizsiniz çünkü.
Şekle. Kafa atma duvara. Bu ne? Sen öl. Dodge mekanik. Tamam. Şimdi ne? Ha siz. Ha, abla bir saniye. Oh, oh nasıl dodge? Kendim bile bilmiyorum. Ya şimdi bir saniye. Abi snipe'ladı ya. Oradan vuramaz herhalde. Tamam. Şöyle can yenileyelim. Öyle de eğlencesi olmadı. Gel lan buraya. Tek yedi. <gasps> Bunlar patlayınca çok sıkıntı oluyor. Hadi bakayım. Ay ay ay, bunu hatırladım, bu kötü. Bu çiş kaka pırt. Ne oluyor lan? Tangur tungur sesler geliyor. Oo. Bunların zırhsız hali şeyde, Queen's Gardens'ta var. Gel buraya. Peak content bu arada. Lan ne oluyor? Şşt. Hoş. Ya yine mi siz? Oğlum bir bitin lan, yeter de Allah Allah. Aha. Bu ne? Ay bu, bu ilerisi çok kötü vuran. Ya abi bak, kafa atıyor. Kafa atmasından hasar yemiyoruz. Kafa attıktan sonra toparlanıyor, toparlanırken hasar yiyoruz. Dudu bunun taktiği vardı bir saniye. Sizin ölmeniz lazım ama. Abi, abi ben öleceğim. Biz, o üç cam. üç cam var. Öl öl öl. Abi. Aa önce öldü. Sen şöyle şu köşeden. Hadi hadi hadi. Bekle bekle. Heh, tamam güzel. Ne oluyor lan tangur tungur. <gasps> Bunlar ölmüyordu değil mi? Ölümsüzdü bunlar. Ee, pogo yapamıyorum. Allah ne yapıyor?
Senin ölmen ya yine gitti ekranın en ucuna. Aa öldü ama. Ya şu obezle kalkan Allah. Aa öldü lan, bunlar çok zor ölüyordu. <gasps> Önceden. Ben can yenileyemiyorum, can yenileyemiyorum. Bir de dört can. dört can. dört canda kaldık. Ee, bir saniye. Tez can. Ha, lütfen. Helal. Ya sen ama niye geliyorsun? Ha, bir de yine uçan geldi Allah'ım. Al. Abi iki can. Beyler bir saniye. O ikisi de öldü lan. He şimdi. Ha bir de bir güzel müzik falan olsa bir şey demeyeceğim. Böyle arkada dum dum sesler geliyor. Ay sen ne alaka? Bunların etrafında orb dönmüyor muydu lan? E. He. Allah. Aa sen ne alaka lan? Ya bak harbi diyorum burada daha kolay. Pantheon'da şey, anamızı ağlatıyorlar. Oğlum bu kim? E. Ama bu saldırıyı bir boss da yapıyordu şu. Deniz anası boss'u yapıyordu bu saldırıyı. Allah. Hadi. Ha bak bunun etrafında dönüyor. Ve iki yedi. Kaç yiyorlar bunlar? iki. Bu üç yiyor, bu iki yiyor. Ama o daha salak. Aa, ne oldu lan? Abi ben bundan korkuyordum hani iki tane gelince bir tane arenada zor geliyordu ama ölüyor direkt şimdi. Nail upgrade'lemeden gelmeyin buraya. Ye, alkışlayın beni. Bunları alkışlamayın. Bunlar hiçbir şey yapamıyor. Oo. Bunlar ne abi? <laughs> Çok komik yüzleri var. Lan o ne? Asit attı şerefsiz. Hadi öyle. Lan bu da mı var burada? Bu, bu, bu niye böyle lan? Bu? Yüzü çok şey. Yüzü değil, vücudu çok basık. Yanlardan böyle genel şey olmuş. Ve tek yedi. Abi.
Lan ne alaka he? <laughs> Korktum ben de. Ay ay ay, hızlılar. Bak bunlar. Knockback yiyoruz. Kendi vuruşumuzdan neyse. İşte Baba Pogo yapmayı pazardan öğrendi. Hadi bakayım. Pardon, bakkaldan. Ha, burada can da iyileşemiyoruz. Ya yine mi sen? Hem de nereye attığını da anlamıyorsun kafasından. Mesela öbürlerinde anlaşılıyor. Sana doğru dönüyor en azından hani. Ay ölmüş o. Ben cesede vurmaya çalışıyorum. Hadi. Aa, ne oldu lan, içinden geçtim. Ne bu? He. Bunlar vuramaz herhalde. Bana dibimden geçti. Bunlar dikene düşüyor mu? Dikene düşüyor evet. <laughs> Böyle bekleyeceğim sadece. Allah, ne oluyor? Bak hiç vurmadım şu ana kadar. Yani bir, bir kere vurdum herhalde. Helal olsun be. Harbi diyorum fool yani. Harbi diyorum aptal. Başta sizin aynınız çıktı ama. Yani Zot'un fight'ı daha zor abi. Normal Zot. <laughs> Allah. Lan şşt. Ay. Aa, ne oluyor? Allah. Abi bir saniye. Abi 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 lütfen. Abi benim dört çocuğum var, bekle. Ya bir içimde spawn olmayın. Hadi. Şimdi kim var? Aha, final boss'a geldi. Oh yeah. Ben bunu yüz kere yenmişimdir. O yüzden sakin oynuyoruz. Hatta ilk şeye vuracağım. Normalde ilk yaratığa vurmanız gerekiyor. Çünkü yaratığı öldürünce öbürü de kaybetmiş sayılıyor. Ama sırf hava olsun diye şeye de alacağım. Şu öbürüne. Böyle mal mal bekliyor baksanıza. Aa öldü bak. Aa bu ölmedi ama şimdi bunu da öldüreceğiz. Yapamadım onu.
Ah, öldü. Dreamnail'i vurabiliyor muyuz? Neyse boş ver. Ha, geber. E. Ha yani biz ping var herhalde. <laughs> Oo, bunlar da zenginmiş lan. Uf, yedi bin sekiz yüz kırk. Neyse üç trial'da yaptık. Ee, bitti yani. Daha yapacak bir şey kalmadı bu videoda. Daha fazla Hollow Knight e, content'i gelsin istiyorsanız yazarsınız hani yorumlara. Ama Ultra Kill serisine de devam etmeyi düşünüyorum. Bu aralar çok zamanım olmuyor sadece. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.